Öyle ufak ufak yemesine aç ağzını, koy şunu kocaman.
Ya tamam. İstemiyor, canım istemiyor.
Ne demek canım istemiyor? Bak şurada kıymalardan.
Ya vallahi gerek yok, tamam. Tamam doydum ben.
Neyine doydun?
Doydum. Doydum abla ya, tamam.
Ya Ümit tamam anladık yani. Biliyorum Tarık kötülük olsun diye bir sürü şey yapacaktır yine ama biz de boş değiliz ablacığım. Bak Sezai uğraşıyor senin için.
Ya ben kendim için üzülmüyorum ki abla ya. Öykü için üzülüyorum. Yazık nelerin içinde kaldı çocuk.
Evet doğru. Büyüklerin kavgasının ceremesini çocuklar çekiyor işte. Öyle.
Ya hak mı bu abla ya? Hak mı? Bizim yüzümüzden Öykü niye üzülsün? Niye Deniz üzülsün? Vallahi büyükler ne halt ediyorsa etsin de yani. El kadar çocukları neden bu işin içine karıştırıyoruz anlamıyorum ki.
Selam. Nasılsın Ümit'ciğim?
Sağ ol Sezai abi. Sen nasılsın?
Sağ ol. Güzide biraz gelir misin?
Tamam geleyim. Hadi yemeğe devam et. Onlardan da.
Ya tamam abla.
Gelip bakacağım biraz sonra, ye onları.
Ya tamam.
Ümit Özgüder hakkındaki şikayetini geri çekmek istiyorsun öyle mi?
Evet komiserim.
E ne oldu? Dün ortalığa velveleye veriyordun, çocuğumu kaçırdılar falan, şimdi ne oldu?
Hakime teyze.
Canım Öykücüğüm. İyi misin?
Aramızda eskiye dayalı bir problem var. Aileler arasında yani. O husumet yüzünden yalan söyledim.
Yalan söyledin.
Evet, öfkeme hakim olamadım. Sizi de meşgul ettim, özür dilerim.
Ümit Özgüder çocuğunu kaçırmadı yani, öyle mi?
Ben size geleyim dedim komiser amca. Beni kaçırmadılar.
Tamam, tamam, tamam. Oğlum hanımefendinin ifadesini alın. Ümit Bey'i de serbest bırakın.
Baş.
Ümit Özgüder, toparlan çıkıyorsun.
E, mahkemeye mi?
Yok yok serbestsin. Şikayet geri alındı. E hadi.
Kadın bildiğin katilmiş. Ispatlayamıyoruz ama katil.
Şikayetin geri çekmesinden belli zaten.
Ümit.
Ah!
Ablam.
Ablam! Canım, canım geçmiş olsun ablacığım.
Sağ ol, sağ ol abla, sağ ol. Teşekkür ederim her şey için.
Ay.
Sezai abi.
Geçmiş olsun oğlum.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim her şey için. De bu şeyi diyeceğim, e, bu Mintoni şikayetini geri aldı dedi polis. Ne oldu da vazgeçti bizimle uğraşmaktan?
Ben sana sonra anlatırım.
Ha.
Ümit amca.
Ah, Öykücüğüm, canım benim, canım. Gel şöyle geçelim. Fıstığı.
İstediğini yaptım.
Yok, hayır. Sen kendini kurtarmak için gereken şeyi yaptın.
Ne olacak şimdi? Görüntüleri kullanmayacağından nasıl emin olacağım?
Olamayacaksın. Bundan sonra ayağını denk alacaksın. Bizden de uzak duracaksın. Uzak duracaksın ki ben de senin o küçük sırrını saklayabileyim. Tamam mı?
Gel buraya Öykü. Gel buraya. Yürü.
Ama Ümit amcamla biz...
Öykü yürü.
Tamam sen hadi artık. Şşt.